Gözleriniz madam, gözlerinize bakıyorum da sanki bir yangın yeri. Yüzünüz talan edilmiş bir imparatorluktan kalma gibi. Bir şair oturmuş o iki kaşın arasına, tüten dumana ve akan kana bakmaksızın, aldırmaksızın patlayan bombalara şiir söylüyor gibi. Aslında aşktır en çetin meydan muharebesi. Siz koştururken lise bahçelerinde, dilinizde Ahmet Arif'ten yarım yamalak ezberlenmiş iki dize, deri ceketinize yaslanmış yürürken yağmurda, bir şairdim ben. Kalbimi büyüten dumanlı odalarda, benim kalbim dumanlı odalarda büyüdüm adam. Yalan yok, yalan asla olmayacak. Çünkü aşkı üstünüze serpiştirip kaçan o yağmur, bir gün sizi de ıslatacak. Bir gün siz de hüzünlü bakacaksınız kalbinizin içine. Orada bir doğuluyu göreceksiniz. Biz doğulular, yani aşıklar ve asla konuşmayacakları kızlara aşklananlar. Hep yenildik. Farklı mağlubiyetlerden kuruldu bizim tarihimiz. Diyorum ki, vaktiniz varsa bu akşam, bizim yüzümüz kızarır. Biz uzaktan sevmelerde birinciyiz. Genç kızlara başlarımızı çevirip bir bakmayız. Bir bakarsak usulca elimizden kayar ve parçalanır kristal gençliğimiz. Biz kristal gençleriz madam. Kolayca tuz buz oluruz. Eve gitsem daha iyi. İyi de benim o darmadağın halimi bırakıp nereye? Her gece saatlerce alıştırma yapıp da bir tek sevda sözcüğü fısıldamayanın sıkıntısı, aşksızlıktan solan bu cismi terk edip nereye gidiyorsun? Merdivenlerden peşinizden koşup da isminizi haykırmayı size bakarken derinde bir acıyla kıvrandığımı fark etmeden nereye? Nereye? Bir gün yağmur yağsa sırılsıklam o yağmurda ıslanacak ve elinde tuttuğu karanfille gözyaşları saçlarından sızan yağmurla karışacak. Onun kapısının önünde duracaktı. Onun kapısının önünde duracak ve asla zile basmayacaktı.
O kapının önünde saatlerce ağlayacaktı. O sırada fonda senin mavi gözlerin de çalacaktı. Çalacaktı. Sonsuza dek Sofya. Sonsuza dek Sofya.
Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getir de.